Ekonomik faaliyetler ile doğal çevre koşulları arasında ciddi bir bağlantı vardır. Örneğin yılın büyük bir bölümünde kar ve buzla kaplı olan Grönland'ın kıyı kesiminde Eskimo'lar tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin yerine balıkçılığa yönelmişlerdir ve gıdalarının çok büyük bir bölümü deniz ürünlerinden elde edilmiştir. Aşağıda verilenlerden hangisinin yukarıdaki durumla bir benzerliği yoktur? Doğu Karadeniz'de halkın büyük bir bölümünün çay ve fındık tarımıyla geçinmesi, oradaki doğal koşullara bağlı olarak iklimin de bu ürünlerin yetişmesine olanak sağladığını dikkate alırsak yukarıdaki örnekle birebir uyuşmakta. Kuzey Afrika'daki çöllerde halkın göçebe hayvancılıkla geçinmesi, yine çöllerdeki iklim koşullarını düşündüğümüzde oradaki bitki örtüsü, oradaki doğal koşullara bağlı olarak gelişen bir durumdur. Yukarıdaki duruma yine örnek olarak ya da onunla benzer bir durum olarak dikkate alınabilir. Torosların dağlık ve sarp kesimlerinde kıl keçisi yetiştiriciliğinin yaygın olması yine doğal koşulların oradaki ekonomik faaliyet üzerindeki etkisinden bahsedilmiş. Maldiv adalarında yıl boyu deniz turizminin canlı bir şekilde devam etmesi, yıl boyunca sıcak bir iklimin görülmesi yine doğal koşullar dikkate alınmış. E şıkkında İstanbul, İzmit ve Yalova bölgesinde sanayinin gelişmesiyle nüfusun giderek artması, burada beşeri bir durumun yine beşeri bir özellik üzerindeki etkisinden bahsedilmiş. Ama yukarıdaki örneğimizde doğal etkenlerin insan faaliyetleri üzerindeki etkisine değinilmiş. O yüzden bununla ilgili bir örnek olmadı. E şıkkını doğru cevap olarak aldık. Öğretmen Ayla Hanım, Orta Çağ'da coğrafya daha çok İslam dünyasının düşünür ve matematikçileri tarafından temsil edilmiştir. Sizce bu durumun nedenleri nelerdir dediğinde bu öğrencilerden hangilerinin verdiği cevaplar doğrudur? Ahmet, o dönemde Avrupa'da olan dogmatik düşünce, yani tartışılmaz olan bazı bilgiler olduğu için e, oradaki düşünürler e, düşüncelerini özgür bir şekilde söyleyemiyordu. Buna bağlı olarak da daha çok e, İslam dünyasının düşünürleri öne çıkmıştı. Aslı, İslam dünyasında deney ve gözleme dayalı bilimin gelişmesi ki orada dogmatik düşünceler değil yine deney yani bilimsel çalışmaların yapılması önemli bir etkendi. Selen, Haçlı seferleriyle Anadolu'nun talan edilmesi gibi bir durum söz konusu değil o dönem için. Ayça, coğrafi keşiflerin başlaması şeklinde cevaplar vermiş. Yine bu da yanlış, Orta Çağ'dan bahsediyoruz ki burada doğru cevap verenler Ahmet ve Aslı oldu. B şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yer şekillerinin oluşumunu, gelişimini, dağılışını, iklimi ve insanların bunlarla olan ilişkilerini inceleyen bilim dalına coğrafya denir. Buna göre coğrafya biliminin incelediği konular arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yağışların oluşum şekli ve dağılışları, klimatoloji dediğimiz coğrafyanın alt dalının konusu ve coğrafya bilimi bununla ilgileniyor. Deprem kuşakları ve depreme neden olan süreçler, insan faaliyetlerinin dağılışı ki ekonomik faaliyetler ve bu dağılışa neden olan faktörler, Doğal kaynakların kullanımı ve neden olduğu çevresel etkileri coğrafya inceliyor ve inceleme konuları arasında yer alıyor. Canlıların anatomik yapıları ve zaman içinde geçirdikleri değişimleri ise biyoloji gibi bilim dalları incelediği için bu coğrafyanın inceleme konusuna girmiyor. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Yukarıda verilen kavram haritasında boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Barajlar insanlar tarafından yapılmakta, beşeri unsur. Otoyollar insanlar tarafından, viyadükler, kanallar insanlar tarafından yapılan beşeri unsurlardır. Ancak ormanları insanlar yapmıyor. Bu doğal bir süreç sonucu oluşan bitki örtüleri kısmında değerlendirdiğimiz noktayı oluşturuyor. O yüzden D şıkkı fiziki bir özellik, doğal bir özellik olduğu için doğru cevabımız oldu.
Bu durumun iki ülkenin aşağıdakilerden hangisi açısından farklı olmasıyla ilişkili olduğu söylenebilir. Yukarıda Ayça'dan bahsediyor e, ve Nesrin'den. E, Ankara ve Norveç'le kıyaslama yapılmış burada. E, ve genellikle güneşin doğma batma süreleriyle ilgili ve kış sıcaklık ortalamayla ilgili yorumlar yapılmış. Bunların hepsi de enlemin farklı olmasıyla ilgili e, sonuçlardır. O yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir.
Yanda üç bölgenin dünya üzerindeki konumları verilmiştir. Verilen bölgelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir nolu bölge yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınlarını dik olarak alır. Bir numaraya baktığımızda yirmi üç yirmi yedi kuzey enleminde bulunan yengeç dönencesidir ve yengeç dönencesine yirmi bir Haziran'da güneş ışınları dik açıyla gelmektedir. iki nolu bölgede yıl boyunca gece gündüz süreleri eşittir. iki numarada ekvator üzerinde yer aldığı için yıl boyunca on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanmaktadır. üç nolu bölgede yirmi bir Aralık'ta gece süresi uzundur. üç numaraya baktığımızda yirmi bir Aralık'ta Güney Yarımküre yaz mevsimini yaşar. Yaz mevsiminde gündüz süresi daha uzun olmaktadır. Yani gece süresi dediği için yanlış bir bilgi oldu. iki nolu bölgenin yerel saati diğerlerinden ileridir ki bunlar içerisinde baktığımızda en doğuda bulunan merkez iki numara olduğu için bu da yerel saatin ileri olduğunu bana gösteriyor. Bir nolu bölgede yirmi bir Mart'ta ilkbahar başlar. bir numara kuzey yarımkürede, yirmi bir Mart'ta kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbahar başlangıcı olarak dikkate alınır. Yani burada cevap olarak C şıkkını aldık. Gündüz süresinin daha uzun olması gerekiyordu. Gece dediği için de yanlış bir bilgi oldu. Bize söylenemez dediği için de C şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda dünyanın eksen etrafındaki dönüş yönü gösterilmiştir.
Dünya batıdan doğuya doğru dönmektedir. Dünyanın dönüş yönünün tam tersi olması durumunda durumlarından hangilerinin değişmesi beklenir? Şu an dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için doğudaki yerler güneşi daha önce görüyor, güneş daha önce doğuyor, daha önce batıyor, yerel saat gibi faktörler daha ileri olmakta. Bunun yanında sürekli rüzgarların yönündeki sapmalar. Kuzey yarımkürede şu an hareket yönü sağına, güney yarımkürede soluna sapıyor. İşte bu saydıklarımız eğer dünya doğudan batıya dönseydi tam tersi olurdu. Yani bir numarada verilen sürekli rüzgarların sapma yönü değişirdi. Bir gün süresi değişmezdi. Bu dönüş hızıyla alakalı. Yön kısmı değişirse yine gün süresi aynı kalacaktı. Güneşin doğduğu yön ki şu an doğudan doğuyor, o zaman batıdan doğacaktı. Yerel saat farkları yine oluşacaktı. Yani dünya nereden nereye dönerse dönsün yerel saat farkı dönüşe bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. Dönüş yönüyle alakalı yine başta da bahsettiğimiz özellikler arasında bir ile üçü saymıştık. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdaki haritada verilen noktalarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkında K noktasına güneş ışınları hiçbir zaman dik olarak gelmez ki Türkiye'de güneş ışınlarının dik geldiği bir yer yok. Çünkü dönencelerin dışındayız. En son dönencelere dik geliyor. O yüzden bu merkezlerin hepsi için geçerli bir durum. M noktasında güneş diğerlerinden önce doğar. Daha doğuda olan merkezlerde güneş daha erken doğmaktadır. C'de ise verilen noktaların tamamı yıl içinde dört mevsimi yaşar diyor. Doğru, çünkü Türkiye orta kuşakta olan bir ülke. Tüm alanlarda dört mevsim yaşanmaktadır. D şıkkında L noktasında yerel saat N noktasından geridir diyor. Ki L en batıda olduğu için bu verilen merkezler arasında saatin en geri olduğu yer L'dir ki N'ye göre, K'ya göre, M'ye göre daha geri olmakta diyebiliriz. N noktasında gündüz süresi yıl boyu K noktasından uzundur denmiş. Ki yirmi bir Haziran'da gündüz süresi kuzeye doğru uzamakta. Bunun için geçerli ama yirmi bir Aralık'ta kuzeye doğru gündüz süresi kısalmakta. Yani yirmi bir Aralık ve yirmi bir Haziran gibi ya da yıl içindeki tarihlerde bu değişkenlik gösteriyor. Yıl boyu daha uzun olma ihtimali söz konusu değil. O yüzden yanlış bir bilgi oldu. E şıkkını doğru cevap olarak aldık. Selin bir bölü yirmi beş bin ölçekli bir topografya haritasından yararlanarak aşağıdaki bilgileri elde etmiştir. Selin'in bu bilgilerden hangilerini tespit ederken haritanın ölçeğinden yararlandığı söylenebilir. bire baktığımızda bölgede en yüksek tepenin zirvesi iki bin beş yüz. Bunu yükselti basamaklarından bulabilir. Ölçekten biz yükseltiye ulaşamayız. Örneğin sıfır ile beş yüz arası yeşil renkte gösteriliyordu fiziki haritalarda. beş yüz ile bin arası sarı, yani bu ölçek dahilinde değil de renkler dahilinde olan bir durum. iki. Haritada gösterilen gölün gerçek alanı yirmi beş bin metrekaredir ki biz bir gölün ya da bir yerin alanını ölçek yardımıyla hesaplıyoruz.
üç. Harita çizilen alan kuzey yarımküredir. Yine ölçek değil, oradaki coğrafi koordinatlara, enlem ve boylam derecelerine bakarak buna karar veriyoruz. Ölçeği kullanmıyoruz. O yüzden alan hesaplamaları, uzunluk hesaplamaları gibi durumlar için ölçeği kullandığımız için B şıkkı yalnız iki doğru cevabımız oldu. Yukarıda coğrafi koordinatları verilen üç bölgenin iz düşüm alanlarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisine verilmiştir? Dünyanın şeklinden dolayı kutuplara doğru iki meridyen arası daralmakta ve orada iz düşüm alanda da bir daralma görülmektedir. Ama ekvatora daha yakın yerlerde iki meridyen arası daha geniş olduğu için daha büyük bir alana karşılık gelmekte. Tabi aynı enlem ve boylam derecelerini burada kullanmak gerekiyor. O farkın aynı olması gerekiyor. Örneğin yirmi ile otuz on fark var. Yine on fark. Yani hepsinde on fark söz konusu. O yüzden buna göre baktığımızda ekvatora yakın yerleri daha büyük bir alan, iz düşüm alan, kutuplara yakın yerleri daha küçük bir iz düşüm alanı olarak dikkate almamız gerekecek. Buna göre ekvatora en yakın olan merkez, yani sıfır dereceye en yakın olan merkez iki. O zaman iki ile başlamamız gerekiyor en büyük alana, iz düşüm alanına sahip bölge. Diğerine baktığımızda otuzda başlayan birinci bölgemiz. En küçük yüz ölçümüne sahip, iz düşüm alanına sahip olan ise kutuplara en yakın olan merkezimiz. Yani iki, bir ve üç şeklinde bir sıralama yaparsak C şıkkı doğru cevabımız oldu. Bir topografya haritasında izohipslerin sık olması eğimin fazla olduğunu gösterir. Buna göre ülkelerinden hangilerinin topografya haritalarında izohipslerin daha sık olduğu söylenebilir? Yani eğimin fazla olduğu, engebenin fazla olduğu ülkeleri burada seçmemiz gerekiyor. Düzlük bölgeleri eleyelim. Danimarka, Hollanda gibi alanlar daha düz yerler. O yüzden burada eğim daha az. Ama Türkiye ve İran gibi ülkeler dağlık, engebeli özellikte olan ve bu şekilde öne çıkan ülkeleri oluşturuyor. O yüzden daha sık geçtiği dediği için eğimin fazla olduğu, engebenin fazla olduğu iki ve dört, yani doğru cevap olarak D şıkkını alabiliriz.